Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. İçimdeki çocuğa bak, kimselere asmaz kulak, özgür olup koşup uçup oynayacak. İçimdeki çocuğa bak, hep kahkahalar atacak, yaşım kaç olursa olsun çocuk kalacak. Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker. Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker. Ülker.
Çaldı karnımın zili, şöyle güzel bir doysak. Of ne yesem ne yesem, cevap Getir Yemekte var. Bazen canım istemez, öf düşünmek, pişirmek. Bak bir dünya seçenek, getirsin Getir Yemek. İnsan açken yemekler hemen hemen gelsin ister. Getir Yemek getirir, o yemek sıcak yenir. Bak Getir Yemek demek koskocaman bir sofra. Oh ne güzel bir şeymiş yemek yemek doya doya.
Yeniliğe acıkanlar Getir Yemek'te. Sen de gir Getir Yemeğe, on binlerce restorandan dilediğin lezzeti seç, afiyetle ye.
Vodafone'dan alışverişlerinize özel yepyeni bir ayrıcalık daha. Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada. Şimdi sadece Vodafone'lulara özel ayrıcalıklarla Yanımda uygulamasında. Siz de Hepsiburada'ya Yanımda üzerinden giriş yapın. Alışverişlerinizden tüm kampanyalara ek 10 GB internet ve Vodafone'lulara özel indirimler kazanın. Alışverişlerinizde ayrıcalıklı olmak istiyorsanız Vodafone'la oldu bilin.
Sevgili 9A, bir boş dersinde daha hoş geldiniz. İşte karşınızda Çokonatlar.
Nat nat nat, çokonat, bol bol fındık, çokonat, nat nat nat, çokonat, taze gofret, çokonat, fındık gofret, çikolata, çokonatın lezzeti bambaşka. Çokonat. Çokonat. Baklava, çokonat.
Al Nikocuğum. Çokonat baklava.
Çokonadis baklavas.
Çokonadis baklavas.
Polikala.
Ya komşu, hayallere dalma. Bu bizim yılların çokonatı. Şimdi de baklavalısı çıktı.
Baklava kimin tartışmasına son noktayı kaptırılmayacak lezzetiyle Çokonat koydu.
Bir deterjan eve o kadar paraya geliyorsa o deterjanın evdeki halıları da yıkaması gerekir diyorsan...
Şok şok cepte şok. Çok çok ucuz çok.
Hemen cepte şoku indir, her şey şok fiyatına kapına gelsin. İster kapıdan nakit, ister kartla öde. Teslimat ücreti de yok.
Şok şok cepte şok.
Halley'e bir halle oluyor. Karadut'un eşsiz lezzeti marmelata dönüştü. Halley'in yumuşacık marshmallow'uyla buluştu. Sütlü çikolata kaplı iki bisküvi arasında muhteşem oldu. Karşınızda yeni Halley Karadut marmelatlı.
Halley'e bir halle oluyor.
Eti puf lezzetli, eti puf marshmallowlu, eti puf. Karışık.
Karışık. Ne yapıyorsun abi?
Sözleri karıştırıyorum. Eti puf.
Bambi gururla sunar. Bambi'den çift kişilik Black Sand yatak alan herkese 2 adet Black Sand yastık hediye. Bir Bambi kampanyası.
Bambim var benim.
Yumuşacık kalpli Ece o. Paylaşmaz mı hiç en şık ceketini, en sevdiği parfümünü, maskarasını, hatta benim osunu bile? Ececiğim ayıp olmuyor mu?
Tam kalbinde marshmallow, yumuşacık kalpli benim o, benim o. Aramıza kimse giremez.
Kanka, sınav sonuçlarını gördün değil mi? Dişimi tırnağıma takarak çalıştım, çabaladım. Sadece ve sadece 98 almışım. Ben gideceğim hocayla konuşacağım ya 2 puanı nereden kırdınız acaba?
Giremez benim o. Benim o.
Ay bu süpürge en son kaçı olur acaba?
Dediniz. Cimri.com'a hoş geldiniz.
Aa, sen kimsin?
Bendeniz Cimri'nin ta kendisi.
Bak sen.
Siz bakın hanımefendi, gelin. Gelin. Mesela o çok aradığınız süpürge var ya.
Var.
Yüzlerce mağazada karşılaştırır, en güncel fiyatları anında bulur, en uygununu karşınıza çıkarırım. Hem de saniyesinde.
Aa, nasıl yaptın?
Teknoloji efendim, teknoloji.
Sevdim seni Cimri.
En son kaça olur diyorsan canım cimri, cimri.com.
Kelebek'te evlilik serisi fırsatı. Koltuk, yemek ve yatak odasından oluşan evlilik serisi kelebekler anında 10.000 TL indirim ve 2495 TL'den başlayan taksitlerle mağazalarımızda sizleri bekliyor. Kaçırmayın. Son gün 30 Nisan.
Evimde tek, kalbimde tek kelebek.
Tüylü bir dost ve getirdiği küçük zorluklar. Şimdi alerjen partikülleri yok eden HEPA 13 filtreyle yüksek hijyen gereksinimi tamamlandı. Fakir Boltix Plus Aqua ile temizlik şimdi bitti.
Beni anlayan teknoloji.